Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de Trabzonspor ile oynanacak olan zorlu maçın hazırlıkları sürerken sıcak bir gelişme yaşandı. Teknik direktör Domenico Tedesco'dan yeni transfer Sidiki Cherif için kritik karar geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fenerbahçe son olarak Trendyol Süper Lig'in 21. haftasında sahasında Gençler Birliği'ni konuk etti. Kanarya bu mücadeleden 3-1'lik skorla galip ayrılmayı başardı. Sarı lacivertlilerde bu maçta yeni transferler N'Golo Kante ve Sidiki Cherif süre aldı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? N'Golo Kante karşılaşmaya ilk 11'de başlarken Sidiki Cherif 82. dakikada oyuna dahil oldu. Bu mücadelenin ardından Trabzonspor maçına odaklanan Fenerbahçe'de Angers'ten getirilen 19 yaşındaki forvet Sidiki Cherif'e yakın ilgi gösterildi. Teknik heyet, genç golcüyle birebir görüşmeler yapıyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Sidiki Cherif'i transfer etmenin iyi bir fikir olacağını düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olun.